İyi akşamlar sevgili YouTube arkadaşlarım, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Aslında biraz rahatsızım, iyi olduğuma bakmayın. İşte adet olmuş, iyiyim iyiyim demek. Ay, çok rahatsızım ya. İnanın gerçekten yani yani video atabilmek için zorla ayakta kalıyorum. Yani çok kötüyüm. Yani kimseyi incitmeye, kırmaya gerek yok gerçekten bu yalanlı ölümlü dünyada. Çünkü bugün varız, yarın yokuz. Hepimiz faniyiz yani, uzun lafın kısası. Bakın korona var. O kadar çok ölenler var ki ve sayıları da çok artmış. Ya ne yapacağız bilmiyorum. Hiç aklımıza gelir miydi korona? Hiç aklımıza gelir miydi? Evet, aklımdaki kişi seviyor mu? Hali ahvaline bakalım, bir soralım. Şöyle, pardon. Hep aynı hatayı yapıyorum. O yüzden de kartlarım ters geliyor. Ay, kendileri geldi. Vallahi alacağım. Kendileri geldi arkadaşım. Evet. Evet. Seviyor mu? Ne yapıyor? Ne ediyor? Eylemi adımı olacak mı? Şöyle bir açalım. Bu anın enerjisiyle. Ay, sizi seviyor ya. İnanılmaz derecede seviyor. Çocuk var mı aranızda? Çocuğu olanlar. Yani çok seviyor sizi. Çok. Gelecekte her ne kadar üçlü bir durumun, olayın e, arasında da kalsa, bakın ya değnekler bir de hareketini de belli eder. Üçlünün arasında artık siz, size olanı alan e, genel açılımdır, kolektiftir. Siz size uyanı alın. Alma verme dengesine dikkat edelim. E, beğeni yapıp abone olalım. Takip edelim. Emeğime saygı. Bakın geçmişte kutlama. Yani artık aranızda çocuk var mı? Veya yeni bir başlangıç olabilir. Yani artık siz size uyanı alın diyorum ya. Yani yeni bir başlangıç, ilişki, hani eskiyi bitirip ya da eski ilişkiyi yeniden canlandırmak veya çocuk olayı varsa doğum gibi kutlama. Yani arkadaşlar burada kutlama var. İmparator, İmparator kartımızla biraz narsist, biraz yani e, ben bilirim havala, havasında zaten imparator adı üstünde hani ülkeyi yönetir, diktatördür, serttir, narsisttir. Yani kendi bildiğinden şaşmaz ama e, sizi seviyor mu? Evet, sizi seviyor yani. Zaten bakın Kupa kraliçesiyle daha ne diyeyim arkadaşlar, yani adalet kartı, her şey eğer önceden size adaletli davranmadıysa hiçbir konuda adaletin yerine geleceğini, adaletin artık e, te, teselli, tecelli edeceğini, bakın değnek asını artık size e, gökten bir el uzatılmış, bir değnek uzatılmış. Bu nedir? Yeni fırsatlar, yeni olanaklar. Yani bu maddi manevi, yani sizinle ilgili çok büyük bir gelişmeler olacak. E, e, para kraliçesiyle biraz dikkat size güçlü buluyor. Maddi manevi anlamda güçlü buluyor. Kraliçeler genellikle asildir. Hani bu benim yorumum tabii ki. Hani kraliçeler asildir, narindir, böyle çıt kırıldımdır. Size e, bolluk bereket içinde güçlü buluyor. Yani e, çok başarılı her konuda buluyor. Ama dediğim gibi e, olası gelecekte üçlü bir duruma içinde olacak. Yani gelecekte karşınızdaki, aklınızdaki kişi, yani kime niyet aldıysanız, ilişkisi olun olmayın, uzakta olun olmayın. Bu yani uzaklıkta da yani mesafeyi de verir. Hani şehir, ülke. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin arkadaşlar. Yani çok güzel çıktı. İnanın güzel çıktı yani. Mutlu akşamlar. Ben sizi çok seviyorum. İnşallah siz de beni seversiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnanın rahatsızım. Yani bu videoları çekiyorsam resmen sizi çok sevdiğim için, size saygı duyduğum için. Az evvel de TikTok'a da, TikTok'a da çektim. Bakın konuşamıyorum bile. Yani enfeksiyon iğnesi oluyorum da onlar da çok ağır. Daha üç gün oldu başlayalı. Yani sizinle paylaşmak istedim, dertleşmek istedim. İnanın evden dışarıya çıkmıyorum. Bir hastane yüzü görüyorum ya. Ya zaten yarın da yağışlı. Yani bacaklarımı her yere vurdu bu iğne. Ay inşallah iyileşir, şifa olur. Bana dua edin ne olursunuz. Yani bana dua edin, iyileşin bir an için. on bir yıldan beri çekiyorum bu hastalığı. Aktiflendi. Ama dediğim gibi sizi çok sevdiğim için, saygı duyduğum için, ne kadar yeni de olsam YouTube'da, e, TikTok'ta yani saygı duyuyorum. O yüzden bu videoları elimden geldiğince çekip yorumlamaya çalışıyorum. Emeğime saygı. Tamam, bedava, ücretsiz abone olacaksınız. Bu beğeni. İster yorum yazın, ister yazmayın ama paylaşırsanız hani daha çok genişleriz. Yani diyeceklerim, söyleyeceklerim bu kadar. Kimseyi kırmayın, incitmeyin şu ölümlü dünyada. Yani daha ne diyeyim, ne söyleyeyim bilmiyorum ki. İyi akşamlar canlarım. Hepinizi öptüm. Kalbimi de veriyorum.